Ankara'da gerçekleştirilen Milliyetçi Hareket Partisi 13. Olağan Büyük Kurultayı'nda MHP lideri Devlet Bahçeli tüm delegelerin oylarıyla yeniden başkan seçildi. Covid-19 tedbirlerinin alınarak gerçekleştirildiği kongrede Manisa TV ekibi de geniş katılımlı bir canlı yayın yaptı. Manisa TV spikeri Özgür Hancıoğlu Ankara'da MHP Genel Başkan Yardımcıları Sadir Durmaz, Mustafa Kalaycı, Yaşar Yıldırım, MHP Grup Başkan Vekili ve Manisa Milletvekili Erkan Akçay, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Kula Belediye Başkanı Hüseyin Tosun, MHP MYK üyesi Ali Uçak'ın yanı sıra MHP Manisa İl Başkanı Ömer Baysal, MHP Adıyaman İl Başkanı Hüseyin Özgün, MHP Şehzadeler İlçe Başkanı Şener Özten, Yunus Emre İlçe Başkanı Buğra Çelikkanat, Kırkağaç İlçe Başkanı Halil Boğaz, Akhisar İlçe Başkanı Ahmet Namal, Saruhanlı İlçe Başkanı Baki Ulu, Gördes İlçe Başkanı Abdurrezik Yonat, Ahmetli İlçe Başkanı Rüştü Bozer, Soma İlçe Başkanı Adem Yıldırım'ı konuk etti. Yayında Manisalılara selamlarını ileten MHP Genel Başkan Yardımcısı Sadir Durmaz, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün çalışmalarıyla gururlandıklarını söyledi.
Olur mu buradan?
Manisalı hemşerilerimize de sevgilerimi, saygılarımı, muhabbetlerimi iletiyorum. Cengiz Başkanımızın son derece başarılı çalışmalarıyla gururlandığımızı ifade ediyorum. Genel merkez olarak çok yakından takip ediyoruz. Her türlü sorununda, sıkıntısında belediyemizin de, oradaki çalışanlarımızın da Manisalı'nın da yanında yer almaya devam ettiğimizi ifade etmek istiyorum. Teşekkür ediyorum.
MHP Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Kalaycı da Cumhur İttifakı'na değindi.
Cumhur İttifakı olarak da devam ediyoruz. Adayımız 2023'te Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Bu süreç devam edecek. Yani biz diğer ittifak gibi Cumhur İttifakı günlük beklentilerle kurulmuş bir ittifak değil. Cumhur İttifakı Türkiye'yi yükseltmeye, Türkiye'yi yükselen değer yapmaya azmetmiş, söz vermiş bir ittifak. Yani Cumhuriyet tarihimizin en zorlu yıllarında birçok saldırıya maruz kaldığımız bir dönemde kuruldu. Türkiye'nin varlığını, bekasını koruma adına sıkı bir şekilde AK Parti ile Milliyetçi Hareket Partisi faaliyetlerini yürütüyor.
MHP Genel Başkan Yardımcısı Yaşar Yıldırım ise Türkiye'nin 2023 hedeflerinden bahsetti.
Şimdi 2023'e hazırlıyoruz.
Evet.
2023'te iki tane seçim var. Bir Cumhurbaşkanlığı seçimi var, bir Millet Meclisi seçimi var.
Doğru, doğru.
Ama bir de 2024 var sizi ilgilendiren yerel yönetim.
Evet. Doğru söylüyorsunuz. Yerel. Evet.
2024'te ne var? Yerel seçimler var.
Doğru.
Yani bu ekip, bu kurultayda çıkacak yönetim, evet, Türkiye'yi o tarih taşıyacak.
Türkiye'yi o tarihe taşıyacak, götürecek.
Yani 3 seçimi götürecek.
Evet. Evet. Çok haklısın.
Dolayısıyla bu önemli. Ve burada iyi bir ekiple, iyi bir kadro ve nöbet değişimleri, kan tazelemeleriyle birlikte bu kadro 2023 hedeflerini Türkiye'nin gerçekleştirecek.
MHP Grup Başkan Vekili ve Manisa Milletvekili Erkan Akçay da MHP liderinin konuşmasının Türk milletinin vicdanının sesi olduğunu söyledi.
Büyük ve gerçekçi teşhis ve tespitleri ortaya koyan, Ve geleceğe de yön veren inisiyatif almak suretiyle ilkeli, sorumlu, sorun çözen bir konuşma muhteviyatı. Zaten liderler ülkelerinin kaderlerini temsil ederler. Sayın Genel Başkanımızın bugünkü kurultay konuşması da aslında Türk milletinin vicdanının sesidir. Ne kadar gurur duysak azdır.